20 Eylül 2015 Pazar. Saat 19.03. Çankaya'da bir kütüphane.
Konu çalışmamız bittiyse aramızda soru cevap yaparak bilgilerimizi paylaşalım mı?
Neden olmasın?
Şu destanında Büyük İskender ile İskit Kağan'ı Şu'nun mücadelesi anlatılır.
Kaan Şu'nun ördek merakı dikkatlerden kaçmıyor.
Şehzade Beyazıt ile Karamanoğulları arasında gerçekleşen Frenk Yazısı Savaşı'nda Şehzade Beyazıt
Yıldırım unvanını almıştır.
Peki, meşhur İspanyol yazar Cervantes'in Osmanlılara karşı savaştığını biliyor muydunuz?
Bilmez olur muyuz? Hem de Cervantes Don Quixote'un yazarı. Savaşın adı ise İnebahtı Savaşı'dır.
Lepanto bozgunu olarak da bilinir.
Osmanlı'da 1718 Pasarofça Antlaşması'yla başlayan, 1730 Patron Halil İsyanı'yla sona eren döneme Lale Devri denir arkadaşlar.
Lale Devri ifadesini ilk kez Yahya Kemal Beyatlı kullanmıştır.
Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk döneminde en uzun süre Dışişleri Bakanlığı görevini sürdüren kişi kimdir Cuma?
Hatırlayamadım.
Tabii ki Tevfik Rüştü Aras'tır. Hatta Balkan Antantı'nı o imzalamıştır.
Tarih konu kitaplarında detay bilgilerin yer alması gerçekten çok güzel. Fakat piyasada bu detay bilgilerin yer aldığı bir soru bankası var mıdır acaba?
Arkadaşlar artık endişe etmenize gerek kalmadı. Sizler için KPSS Arşiv Tarih Soru Bankası'nı hazırladık. KPSS Arşivinin en popüler tarih soruları bu kitapta. Detay bilgi uygulamalarıyla KPSS'de tarihten gelecek detay soruları kaçırmayacaksınız. Anında çözüm stratejisiyle kendinizi test etmenin ötesinde bilgilerinizi pekiştirecek yeni bilgiler öğreneceksiniz. Bu kitapla detaylara takılmayacaksınız.